Yapan bir isim var. Aylardır sahneye çıkmıyordu Gülşen. Bir konseri sırasında sarf ettiği sözler nedeniyle ev hapsi cezası almıştı. Cezası kaldırılınca da Barcelona'ya gitmişti Gülşen. Yılbaşı gecesi için teklifler yağıyormuş Ali abi. Hürriyet'ten Mehmet Üstündağ'ın haberine göre yılbaşı...
Yok.
Ha?
Bayrak değil mi?
Kim?
İsmail Bayrak'ın haberi o galiba.
Ben Mehmet Üstündağ diye aldım.
Allah Allah.
Benim aldığım haberde Mehmet Üstündağ vardı.
İsmail Bayrak.
Ben dedi bu başka bir haber olabilir bu.
İsmail Bayrak'ın haberi benim gördüğüm. Neyse.
Ben sana atarım, ben sana bendeki haberi.
Ben de <laughs>
<laughs> Karşılıklı atalım.
evet.
<laughs> Ben çünkü aldım ve özellikle yazdım ki hakkı geçmesin, emek var diye. Tamam, ben oradan almadım demek ki. Başka yerden almışım.
Ben İsmail Bayrak'tan gördüm.
Ha, sen çünkü başlık attın, ben de buradan araştırırken onu görmüştüm. Yılbaşı gecesi için Gülşen İzmir, Kıbrıs ve Mısır'dan konser teklifleri almış Ali abi. Geçen 2 aylık süreç içinde iptal ettiği konserlerinde kendisine eşlik edecek ekibini de mağdur etmemiş. Ünlü şarkıcı yaklaşık 10 konserinin parasını ekibine ödeyerek büyük bir jest yapmış. Helal olsun, bu da bir ekip çalışması. Neler söylersin?
Şimdi bu haberin doğru olup olmadığını teyit etmek için menajerini aradım. Menajerine dedim ki bu haber doğru mu Haluk Şentürk'e?
Ay, evet.
Haluk Şentürk'ten gelen yanıt, abi çok hastayım, ağır grip. Ben dedim ki çok geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Eyvah eyvah.
<laughs> Ama sorumun yanıtı bu değil ya.
<laughs> Yok.
<laughs> Yani teyit edemedim. Bir ihtimal var mıdır? Doğrudur ama bu arada da bir şeye yeri gelmişken değinmekte fayda var. Şimdi dünyada 100 milyon ya 100 bin dolar ücret alan bir şarkıcı bunun 30 bin dolarını, %30'unu orkestrasıyla paylaşır. Standart budur. Yani %30'dur. Fakat bizim Türkiye'de Tarkan, Sezen Aksu, Kenan Doğulu gibi birkaç popçunun dışında bilhassa arabeskçiler, fantazi müzik söyleyenler kazandıkları paranın %10'unu 15'ini en fazla veriyorlar orkestralara, müzisyenlere.
Evet.
Hani <coughs> pandemi döneminde şey yapıyordular ya, ağlıyordular, müzisyenler aç, intihar ediyor müzisyenler. Şimdi şakır şakır para kazanıyorlar. Ama o şakır şakır kazandıkları paradan aslan payını, hatta Tamamını kendileri alıyor, orkestraya kuyruğu paylaştırıyorlar.
Evet.
Yeri gelmişken bunu da bir hatırlatmakta fayda var. Yani bugün
Yüzde aldığı zaman o şimdiki sanatçı fiyatlarına bakınca orkestrada çok iyi kazanmış oluyor tabii, doğru. Ama tabii verenler için. Yani <laughs> kuyruğu olanlar için değil.
verenler için, yani bugün Ebru Gündeş varsa ki bir ekstradan 1 milyon lira aldı. Yılbaşı gecesi bir yerde konser verecek. 1 milyon lira. Tarkan da 1 milyon lira aldı. Tarkan %30'unu orkestrayla paylaşıyor. Yani 300 binini orkestra veriyor.
300 bini.
Ebru Gündeş 1 milyon liranın 150 bin lirasını en fazla orkestraya veriyor. Bir yönetmeni ayırıyorlar, ona biraz daha fazla veriyorlar. Geçenlerde konuştuğum sektörün önde gelen müzisyenlerinden biri ağırlıklı arabesk fantazi okuyanlar bu suistimali çok yapıyorlar. Müzisyenler de işsiz kalmamak için tahammül ediyorlar.
Mecbur. Mecbur çalışıyorlar. Evet.